Abi TYT'de işte 90 yapan var. Abi 106 yapmıyorum diyen falan var. Bu sınav bir yıllık bir sınav da değil. İşte 12'ye geçiyorum. Abi Eylül'de başlıyoruz. İşte dershane mersehane. Eşit ağırlıkçıyım. Edebiyat hiç çalışmadım. Bakmadım, bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Son 3 hafta sıfırdan 11 saate çıktım. Bir sene nasıl yetmez? 3 hafta diyoruz burada. 100 bin mi hedefliyorsun? Kesin olursun. 500 bin mi? Olursun. 30 bin olursun. Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bu sene Vefa Lisesi'nden mezun oldum. YKS'ye girdim. Eşit ağırlıkta da HAM'da 776. oldum. Yerleştirmede 855. oldum. Bilkent Üniversitesi Grafik Tasarımı tam burslu olarak yerleştim. Bu kanalı açtım. Çünkü niye açtım? Benim sürecim bayağı bir farklı ilerledi yani diğer arkadaşlardan. Ben son 3 hafta kala çalıştım ve yaptım <laughs> sınavı. 10.000 seviyesinden geldim buraya çektim. Yani 800 seviyesine çektim. Amacım da şu olacak. Abi bu sınavı çok büyütüyorlar. Siz de büyütüyorsunuz biliyorum. Şimdiden daha videolara geldiyseniz zaten büyütüyorsunuz demek. Büyütmeyin abi. Bir yıl var şu an. Ben 3 haftada yaptım bak şimdi anlatacağım size. Çok detaya girmeyeceğim bu videoda. Diğer videolarda siz yorumlarda yazarsanız ben ayrıntılı ayrıntılı işte ayt matematiktir, edebiyattır nasıl hepsini tek tek anlatacağım. Ama bu videoyu uzun tutmamak için yani 7-8 dakikada her şeyi toparlamaya çalışacağız. Şimdi asıl olay şu. 3 haftada diyorum bak 3 hafta. Abi bir yıl kala şöyle laflar görüyorum. Ben ilk okula geldim Eylül'de. Abi TYT'de işte 90 yapan var. Abi 106 yapmıyorum diyen falan var. Böyle insan stres oluyor. Ben geldim 60 net yapıyorum. Bunlar ne yapıyor falan. Sen belki 30 yapıyorsun. Hiçbir önemi yok. Hepsi, çoğu patlıyor. Ben öyle <laughs> söyleyeyim. Patlayanlar oluyor. Tam yapan da oluyor gerçekten. Ama bunun hiçbir önemi yok. Bu sınav bir yıllık bir sınav da değil yani. Ben sana öyle söyleyeyim. Ama şu an bir yılın varken de rehavete kapılma. Başla yavaş yavaş. İleride benim düştüğüm duruma düşme diye bu videoyu çekiyorum. Biraz daha rahatla stres at diye. Şimdi sorularla devam edeyim ki.
O zaman 12. sınıftan önce nasıl bir öğrenciydin? Derslerin nasıldı?
12. sınıftan önce bizde hazırlık vardı. Hazırlıkta İngilizce falan filan zaten dersleri falan unutuyorsun. Çok bir şeyde girmedik etmedik. Basket falan oynuyorduk hep. Hazırlık böyle geçti. 9. Ufak tefek çalıştım böyle şöyle ama sınavdan bir gün önce sabahlıyordum falan sınava giriyordum. Yani 80 alıyordun, 70 alıyordun. Ortalamamda 82-83 falandı. Çok iyi değildi, çok kötü de değildi. 9 böyle geçti. 10'a nasıl geldim? 10'da abi korona patladı zaten Mart'ta. Mart'tan önce yani ortalamam 70'ti. Tam 72, 70 o civarda bir şeydi. İkinci dönem toplayacağım dedim. Korona patladı. Ortalama öyle kaldı. İlk dönemi aldılar. Patladı. 10'da gitti. 70 ortalama. 11'e geçtik korona zamanı. Böyle sınavlar zaten bir nasıl oldu okula gittik sınavları verdik geldik falan bir şey olmadı yani ortalama hocalar verdi falan soruları bir tarz öyle bir şeyler oldu. 90 küsür <laughs> biraz sıkıntılı oldu bir şey ama birisi böyle geçti yani yalap şalap bir şeyler oldu yani.
Yok yok ya, vermemişlerdir.
Vermedi hocalar, biz yaptık işte. O şekilde 11'de ortalamam iyiydi çünkü herkesin iyiydi öyle söyleyeyim, daha detaya girmeyeyim. 11'de o şekilde geçti. Sonra 12'ye geçtik. Yani devamsızlığı ortalama 30-40 olan dersleri Giriyordum ama biraz haylazdım diyeyim. Öyle bir 11'e 12'ye kadar öyle geldim.
Temelin var mıydı yani sence?
Ya temelim şöyle. Temelim bence vardı. Nasıl vardı? TYT matematiğe mesela 5 netle başlamadım ya da 2 netle falan başlamadım. Yine 15'le falan başlamıştım herhalde o civarlarda. En önemli artılarından biri bence Türkçeyi çok iyi yapıyordum. Hiç mesai harcamadım Türkçe'ye. 35, 36 hep öyle gidiyordum. Sınavda daha iyisini yaptım. Temel bu şekilde.
Çok mu kitap okuyordun?
Evet, kitap okuma mevzusu sıfır. Hayatımda belki en son yok neydi? Saftirik mi ne öyle bir şeyler vardı. Onlardan bir iki tane okumuştum. Daha hiç okumadım. Mal mal geçti.
11 yazından sonra işler senin için nasıl gelişti?
11'in yazından sonra bir gaza geliyorsun tabii. Herkes gelecek. Sen de gelirsin. İşte 12'ye geçiyorum. Abi Eylül'de başlıyoruz. İşte dershane mersane. Yani olabilir. Senin için öyle olabilir. Benim için öyle olmadı. Abi Eylül dedim başlıyoruz. Bir sene çalışacağım. İlk 100 yapacağım. Hedef bu böyle ama söylüyorum sadece. Video izliyorum. Full YouTube'da takılıyorum falan. Başladım. Ders çalışamıyorum. Hiç çalışamıyorum. Çünkü 4 senedir çalışma ne bilmiyorum. Unutmuşum. Çalışamadığım için böyle okula da gitmeye çok hevesim gelmiyor böyle. Bir de koronadan yeni çıkmışız, sıkılmış. Arada bir derslere gidiyorum, işte logaritmayı dinliyorum. Diziyi bilmiyorum. Hiç gitmedim okula. İşte limite gidiyorum bir iki ders, bir iki ders YouTube'dan dinliyorum. 12. sınıfım bu şekilde geçti. Son bir ay kadar böyleydi.
Peki 3 haftada derece yaptım diyorsun. Sene boyunca hiç mi çalışmadın?
Sene boyunca işte dediğim gibi matematiği, işte logaritmayı dinliyorsun. Diziye gitmiyordum okula. Devamsızlıkta 12'de çoğunuzun sıkıntı olmuyor belki, bilmiyorum. <laughs> Ben vallahi okulu patlatacağım gibi. Çok sıkıntı olmuyordu öyle söyleyeyim. Yani gidiyorduk gitmiyorduk, rapor mapor bir şekilde gitmiyordum evde ama matematiği kaçırmamaya çalıştım öyle söyleyeyim. Kaçırdım. Dizileri bilmiyordum. İntegrali bilmiyordum son 3 hafta kala. İntegral ve dizileri hiç bilmiyorum. Diziler tam basit. Türevi de yarım yamalak böyle biliyordum öyle söyleyeyim. Limiti de yarım yamalak diyebilirim. Çalışma şeklim bu şekilde ama mesela eşit ağırlıkçıyım. Edebiyat hiç çalışmadım. Bakmadım, bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Tarih bilmiyorum. Sınavda da yapamadım çok zaten. Yani onu başka bir şekilde kapattık. Tarihten 5,5 net yaptım. Coğrafyayı bakmadım. Genel kültür olarak düşünüyorum ben yani coğrafyayı. 6 tane soru var zaten. Yapılıyor bir şekilde. Onu da ileriki videolarda kesin anlatırım yani. Yorumlarda belirtirsiniz ona göre.
Sınavdan önceki netlerinden bahset istersen.
Sınavdan önceki netler hemen açıyorum. Şimdi ben bir dershaneye gidiyordum. Adını da söylemeyeyim. 12. sınıfta o dershanedeydim. İlk denemem 11'in yazında 8. ayın 21'i. 54 net. 54 netle başlamışım. Sonra 61 net, 60 net, 61 net. Bir kere 74 görmüşüm. Onda da yani kurumda sonuncu falan olmuşum. O çok basit bir denemeydi. O civarlarda diyebilirim yani deneme için. ayt için de geleyim. ayt hiç çözmedim diyebilirim yani. Son 3 hafta kalaya kadar ayt ya 2 tane ya 3 tane çözmüşümdür. O da özdebirler. Son bir ay kala özdebir sonucum da burada. Önümde açık. AYT'de 34 net yapmışım toplam. Matematikte 13 net. İşte Edebiyat 10 net, işte tarih 2-3 net, coğrafya falan 34 net olmuş. Son 4 hafta kala bu net. 34 net AYT. TYT'm, şunu söylemek istiyorum. TYT bence son 3 haftalık bir şey değil. Siz zaten şu an bir yılınız var. Siz rahat rahat yaparsınız TYT'yi. Asıl olay TYT'de. TYT'yi bırakmayın. Deneme atın sürekli. TYT'yi bırakmayın. Tabii AYT'yi bırakın demek değil bu ama TYT öyle son zamanlarda yapabileceğiniz bir şey değil. Ama AYT çalışıyorsun, sonucunu hemen alıyorsun. Öyle düşün. AYT'yi son zamanlara doğru da canını sıkma eğer oralara kalırsan. Şimdi kalma ama düzenli çalış. Kalırsan da canını sıkma. AYT'yi bir şekilde halledersin. Ama TYT'yi denemelerini at. Çok da boş bırakma TYT'yi bu şekilde.
Sıralaman kaç gelmişti?
Özdebir'de son işte Mayıs'ın 13'ünde Özdebir'e girmişiz. Sıralamam eşit ağırlık 10.200 gelmiş. Sınavda 776 oldu.
Sınav netlerin nasıl geldi?
Sınav netlerim de TYT'de 101 yaptım. AYT'de de tam net 70 yaptım.
Peki bize biraz çalışma yönteminden bahseder misin? Eksikleri nasıl son 3 haftaya sığdırdın?
Şu an bir sene olduğu için ben size 3 haftanın detaylarını vermeyeceğim. Sonraki videolarda süre azaldıkça onların da detaylarını vereceğim ki eğer oraya kalırsanız onları hani şey yaparsınız. Şu an ona bakmayın. 3 haftaya şöyle sığdırdım. 3 hafta kaladan önce ben 0 saat çalışıyordum. Yani belki yarım saat 2-3 günde bir böyle bir tane TYT matematik testi çözüyordum. Oo diyordum, tamam işte ben giriyorum ilk 100'e falan. Yani böyle cidden böyleydim. Son 3 hafta sıfırdan 11 saate çıktım direkt yani. Direkt dedim ki ben bugün başlıyorum. Tam 30 gün kala başladım. 3 hafta çalıştım. Son hafta bıraktım. O yüzden 3 hafta diyorum. Sıfırdım. Bir anda ilk gün 9 saat mi 10 saat mi o civarda bir şey çalıştım. Ertesi gün 11 saat çalıştım. Sonra 8.30'a düştü. Bu şekilde. Abi yani şuna takılmayın. Ben sıfır çalışıyorum. Dur yavaş yavaş arttırayım. Bir anda 10 saat çalışırsam sıkılırım. Öyle bir şey yok. Çalış, bir şey olmuyor. Ama şu an bir senem var ya, biraz daha rahat olabilirsin. Şimdiden belki 10 saat gidersen belki sıkılabilirsin. O yönde bir deneyimim yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ya ben sıfırdan 10'a çıktıysam sen de sıfırdan 6'ya çık. 4'e çık. Bir şey olmaz yani. Bir şey olmaz gerçekten. Tek işim bu şu an.
Çalışma motivasyonu arıyor ya çoğu öğrenci. Motivasyon bulmaya gerek var mı yoksa?
Motivasyona gerek var mı? Şöyle, abi motivasyona ihtiyacın varsa aç izle. Bir şey olmaz yani. Şey demiyor. Abi motivasyon değil disiplin lazım. Ya motivasyon da lazım. Aç izle. Motive olursun, kalkarsın. İkinci günde motive olmaya çalışırsın videolarla falan böyle. Kalkar ikinci çalışırsın. Disiplin olur. Üçüncü gün kendin kalkar çalışırsın. Yap yani. Video izleyerek motive olursun. Ol. Disiplinli misin? Otur çalış. O zaman zaten video izlemez. Yani onda bir sıkıntı yok. Bir de şöyle bir şey de var. Abi bir yıl yetmez mezuna mı kalalım? 6 ay yetmez mezuna mı kalalım? Abi 2 yıl yetmez mezuna mı kalalım? Öyle bir şey yok abi. Yani bu sınav öyle bir şey değil ya. Bir sene nasıl yetmez abi? 3 hafta diyoruz burada. 365 günde birinci bile olursun. Ben sana öyle söyleyeyim. Birinci olursun yani. 100 bin mi hedefliyorsun? Kesin olursun. 500 bin mi? Olursun. 30 bin olursun. Her türlü yaparsın.
O yüzden 6 ay yetmez mezuna bırakayım. Ha, bence mezuna bırakmayın. Niye? Bu sene çalışmadın. Asıl senin bu seneki görevin buydu. Yapmadın. Seneye niye yapasın? Başına bir şey geldi, işte yakınına bir şey oldu, tarz böyle psikolojin bozuldu. Tamam o zaman yap. Ama bu sene çalışasım gelmedi, ben mezuna bırakacağım. Abi popüler oldu yani. Mezuna bırakma abi. Bu sene yapmadığın şeyi seneye büyük ihtimalle de yapmazsın, öyle söyleyeyim yani.
Ya ben şeyi anlamıyorum. Bana gerçekçi gelmiyor Umut. 10 saat nasıl çalıştın ya? Ben hayatım boyunca hiç 10 saat çalışmadım.
Tamam, bu da güzel. Abi bak oluyor. Oturuyorsun, çalışıyorsun. Tamam zor olabilir. Ben sene başında nasıl çalışacağımı bilmediğim için zorlanıyordum. Son 3 hafta ne oldu da öğrendin çalışmayı? Bir şey olmadı. 3 hafta kalmış, <laughs> çalışacağım mecbur, ne yapacaksın? Çalışacaksın yani. O yüzden oturdum çalıştım. Sen de kendine öyle bir şey bulabilirsin yani. Mesela ne olabilir? Bugün yapacak bir şeyin yok. Otur böyle yavaş yavaş çalış. Sen de 10 saate çıkma, 2 saate çık. Ne olacak? Yarım saate çık. Bir şey olmaz yani. Bir şey kaybetmezsin. Senin bu seneki asıl amacın bu olsun yani. Bu sınav olsun. Yani kendine illaki bir şey bulmak zorunda değilsin yani. Otur öyle. Ya ben bazen mesela şey yapıyordum. Abi ders çalışası yok. Matematik yani yaptım ama nefret ediyorum. Matematik netinden de bahsetmedim. 37'ye 0 yaptım mesela. Kolaydı ama yine iyi bir net bence. Matematiği hiç sevmiyordum mesela çalışmayı. Ama başlarda alışmak için mesela direkt matematikle başlayınca insan sıkılıyor. Ne yapıyordum abi? Yaptığım bir derse giriyordum. Bunu çok yapmayın da mesela sosyali sallıyorum, iyi yapıyorum. Sosyal denemesiyle başlıyordum güne böyle. Deneme. Deneme çok eğlenceli bir şey. Deneme çözün bence. Saatinizi arttıramıyorsanız en önemli şey deneme. Ben nasıl çalıştım? Ben soru bankası olsaydı son 3 hafta hiçbir şey çalışamazdım. 10.000. olurdum yani, öyle söyleyeyim. Deneme direkt sizi şey yapabilir. Saatinizi arttırabilir. Neden? Denemeye başlıyorsun. Hem keyifli yani. Şöyle keyif. Tam <laughs> keyifli değil tabii. Matematik çözüyorsun, edebiyat çözüyorsun. Keyifli değil. Ama bitince böyle tik atıyorsun. Aa 70 yapmışım işte bir dahakine 75 yapacağım falan. Öyle bir keyif oluyor. Hem de işe başlıyorsun. Kronometre başlıyor. Ciddi ciddi çözüyorsun. Bir kalkıyorsun 2 saat çalışmışsın. Deneme bu yüzden çok önemli. Sonrasında hemen analizlerini yaparsın. 3 saat oldu. Bir tane daha deneme atarsın. 6 saate çıktın. Çok easy böyle saatini arttırabilirsin yani bu şekilde.
Çalışma saatlerini deneme çözerek arttırdım.
Kesinlikle deneme. Başka yani hiç soru bankası hiç çözmedim. Full deneme aldım. Fenin denemesini aldım, matematiğin denemesini, her şeyin denemesini. Çalışamıyorsanız bu arada. Çalışabiliyorsanız soru bankası da çöz. Daha fazla soru gör. Hem denemeler biraz daha pahalı falan da oluyor. Ama çalışamıyorsan deneme kesinlikle seni yani sıfırdan 3'e 4'e çok rahat çıkartır saat olarak. Çözemediğin soruları, bu çok önemli.
Bu önemli.
Deneme çözüyorsun. Çözdün bitti. Attıysan hiç çözme o denemeyi. Çalışma git takıl yani. Bitirdin denemeyi, hemen analizini aç. Analiz dediğimde biliyorsun zaten. Video çözümü açıyorsun, izliyorsun. Hoca sana orada bir şey katıyor. Sadece soruyu dinleme. Başka bir şıkkı anlatıyor. Mesela edebiyatı ben öyle öğrendim. Başka bir şıkkı anlatıyor, bir şey yapıyor. Hocayı dinle. Hoca sana kesin bir şey veriyor. O analizini hemen yap. İşte dur deneme bitti. Yemek yiyeyim, 5 dakika uzanayım, geleceğim analiz yapacağım. Deme, büyük ihtimal yapmazsın ya da yarım yamalak yaparsın. Konsantrasyon gider falan.
Ben çünkü işte bir kere deneme yaptım. Bir kere yemek yiyeyim dedim. Yemek yiyorsun, karnın şişiyor, gidiyorsun, yatıyorsun falan filan, gün gidiyor. Hemen deneme analizini yap. 2-3 saat çalışmış olursun. Kendini de iyi hissedersin. Sonra 1 saat, 2 saat mola ver. Sonra istersen tekrar gel. Bu şekilde yapabilirsin yani. Bir sonraki videolarda ders ders hepsine gireceğim. Özellikle matematiğe, edebiyata gireceğim. Matematiği çok herkes merak ediyor. Hani sayısalcısı da eşit ağırlıkçısı da belki yararlanır. Yorumda belirtirseniz daha iyi olur. Hani tam sizin istediğiniz şeyleri çekebilirim. Bu başladıktan sonra da Bilkent vloglarına falan gireriz. Bölüm tanıtımlarına gireriz. Daha keyifli içerikler de gelir. Hem stres atarsınız hem de taktiklerimi öğrenmiş olursunuz. Ayrıca ders notları falan da isterseniz o şekilde de paylaşabilirim kısa kısa. Öyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.